Bu videomuzda artık soru cevabı final yapmaya karar verdik. Niye devam ettirmiyorum? Çünkü sorular artık birbirini tekrar etmeye başladı. Mesela ilk soru gibi. Saç bakım rutinin neler? İkinci sorumuz kendini beş on yıl sonra nerede görüyorsun sorusu. Olacağımı zaten biliyorum. Bunu bir kenara yazın, not edin. Ben bu videomu hatırlatırsınız bana. Buradan beş on yıl sonra bu videomuzda artık soru cevabı final yapmaya karar verdik. Bunun nedenini hemen söyleyeyim. Soru cevabı artık ilgilerin ve soruların azalmasından kaynaklı. İlk videomuzda ondan fazla soru gelmişti. İkinci videomuzda sekiz tane geldi. Üçüncü videomuzda altı tane geldi. Bu videomuzda ise final videomuza yakışır bir şekilde final yapalım dedik. O yüzden sorularınızı tekrardan son bir kez alayım dedim ve iki tane soru geldi. Artık ilginin azaldığını anlamışsınızdır. Onu anlatmaya çalışıyorum. İki tane soruyu cevaplandıracağım ve ben bu seriyi iki üç aydan beri devam ettiriyorum. Bunun artık devam etmeyeceğini ve artık ilk videomda bahsetmiştim. Eğer yirmi beş beğeni gelirse tüm günümün videosunu çekeceğim demiştim. Gelmedi. Çünkü iki üç aydır bekledim. Gelir dedim. Gelmedi. Artık bundan sonra gelmez diye düşünüyorum. O yüzden artık soru cevabı bitireceğim. Bir de bunun yanında artık günlük rutinlerimi çektiğim video da yayınlanmayacak. İleride kendi evime geçersem orada kendime özel ev vlogu falan çekebilirim. Neler yaptığımı gösterebilirim. Ama şu an yakın bir zamanda eğer yirmi beş beğeni alsak bile gelmeyecek. Bunun bilgisini vereyim. Soruları bir kenara yazmadım. Zaten hepsinin aklımda iki tane soru var demiştim. İlk sorumuz, bir de ben bu soruları artık niye devam ettirmiyorum? Çünkü sorular artık birbirini tekrar etmeye başladı. Mesela ilk soru gibi. İlk sorumuzda diyor ki saç bakım rutinin neler diye soruyor. Saç bakım rutinimi ilk videomuzda söylemiştim. Bu videomuzda aynısını söylemek istemiyorum. Haftada iki kez banyo yapıyorum. Birinde şampuan sürüyorum. Diğerinde saç bakım kremi sürüyorum. O bana yetiyor zaten. İkinci sorumuz kendini beş on yıl sonra nerede görüyorsun sorusu. Kendimi beş yıl sonra Türkiye starı, on yıl sonra ise dünya starı olarak, olarak görüyorum. Olacağımı zaten biliyorum. Bunu bir kenara yazın, not edin. Ben bu videomu hatırlatırsınız bana. Buradan beş on yıl sonra tüm dünya tarafından tanınan birisi haline geleceğim. Gerek yaptığım şarkılarla, gerek çektiğim filmlerle, gerek ki gerek YouTube videolarımla zaten bunu fark edeceksiniz sizler de. Yani bu videomuzda bir final kararı verdik. Bunun arkasına duracağız. Zaten artık sorularınız kalmamıştır diye düşünüyorum. Soruları olan kardeşlerimiz yine yorumlar kısmından yazabilir. Göremezsem kusura bakmasınlar. Ama artık soru cevap bir final kararı almalıyız. Eğer komple final deseydim, yani dördüncü video çekmeyip direkt final kararı verseydim sorularınızı soramazdınız. Ben size son bir kez sorularınızı sorma fırsatı verdim. Sorular soran herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başından beri destek verenlere ve sorularını esirgemeyenlere gerçekten çok te- teşekkür ederim. Soru sormayan kardeşlerimizin canı sağ olsun. Yine de beni izlemeye devam ettiler. Yine de beğenmelerine devam ettiler.
Günlük, günlük rutin videomuz gelmeyecek. Bunun bilgisini tekrardan vereyim. Soru cevap final oldu. Artık sadece film dizi incelemeleriyle devam edeceğiz. Soru cevabı artık bulundurmayacağım. Zaten iki üç aydan beri devam ettiriyorum. Konuştukça tekrar etmeye başladım kendimi. Burada bir sonlandırayım diyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sonraki videomuzu Sevgililer Günü'nde yayınlamayı düşünüyorum. Görüşürüz.